Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Muhterem Müslümanlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi devamlı ehl-i sünnet camiasını böyle devamlı karalamak için, tarikatları karalamak için İngiliz'in uşağı olan, ne istediklerini bilmeyen bir grup, bir fırka çıkıyor. Yanlarına böyle sap, böyle sap, görmüş olduğunuz şu sap, madeni odun, böyle sap, karşılarına böyle sapları alıyorlar. Odun, esas odunu temsil edecek insanları alıyorlar. Yani aklını kiraya vermiş insanları alıyorlar karşılarına. Söylemesini istediği her şeyi onun ağzından çıkmasını söylüyor. Adam diyor ki işte filan tarikata gidiyordum. İşte onların filan şeyhi vardı. Onların şeyhi kim? İşte daha silsileyi sayamıyordu. on senedir, on beş senedir tarikatın içinde. Bir tanesi gidiyordu işte bunlar kabirperest falan filan diyordu. Ya soruyorlar sen hangi kabre tapmaya gittin diyorsun. Ses yok. İşte karşılarına böyle sapları alıp böyle röportaj yapıyorlar. Aynı ondan sonra ehl-i sünnetten çıkınca şöyle bir şapka giyiyorlar. Aynı böyle bir sap oluyorlar, odun. Boyunlarına da böyle bir tasma takıyorlar. İngiliz'in tasmasını takıyorlar. Ne için çalıştıklarını, ne için ilerlediklerini bilmiyorlar. Sadece tek dertleri Müslümanları tekfir etmek, Müslümanlara sapık demek. Yani böyle gün, her geçen gün böyle bir Müslümana kafir diyebilme mutluluğu yaşıyor. Bir Müslümana kafir dediklerinden sonra dediler mi çok mutlu oluyorlar. Yani onların mutluluk kaynağı bir Müslümana kafir demek. Onları böyle yaftalamak, iftira atmaktır. Şimdi ben böyle yapmamın sebebi karşıma birini alıp böyle konuşturabilirdim ama ben onların anlayacağı dilden bu şekilde bir e, sistem hazırladım. Çünkü onların böyle bu odundan bir farkı yok, bu saptan bir farkı yok. Onların yalan ve iftira yapmaktan başka bir dertleri yok. Bazı böyle samimi Müslüman kardeşlerim e, diyor ya, onlar o İngiliz tevhidçileri, bunlar kabirperesttir, şu şirk bu şirk. Bunu bilmeyen e, böyle avam tabakası diyor ki ulan arkadaş bu adam böyle diyor ama gerçekten de öyle midir? Yani öyle olup olmadığını bilmiyor ama o kişinin sözünü böyle e, delil olarak alıyor. Tabi bunu iblis ona telkin ediyor. O da hakikaten de böyleymiş zannediyor. Müslümanların geçmişine baktığın zaman kim dini mübini İslam'a hizmet etmiş, kim ihanet etmiş, her şey ortadadır. Bu İngiliz tevhidçileri çıktı, hilafeti yıktı, Müslümanlara en büyük zararı verdi. Bu Müslümanlığı, bu İslam'ı, dini mübini İslam'ı ehli sünnetin omuzlarında, tarikatların omuzlarında böyle birer birer e, münferit gayretlerle şu zamana kadar geldi elhamdülillah. Bunlar bundan önce yoktu, şimdi piyasaya çıktı. Bunların bir hükmü de olmayacak biiznillahü teala. Ve ahiru davana ve enilhamdülillahi rabbil alemin.